Ama B B L bir LoL takımı falan yapsa e, onun başında olmak isterdim. Pap Pap Elvin Traldrim Panky sıralama nasıl? Doğru, güzel sıralama. Bence de Pap Elvin Taldrim. Pap Pap Elvin Taldrim. Yani sonra ben geliyorumdur. O saydığınız isimler ya daha çok şey başardı, anladım, ben o kadar şeyi başaramadım. Oyunculuk mu daha stresli, koçluk mu? Vallahi deneyimlemedim yani, o yüzden bilmiyorum. Bakalım tryhard oynayacağız. Abi sen e-sporda uğraşırken maç başına ne kadar oluyor? Ya valla ilk başlarda iki bin on dörtte falan kırk lira alıyorduk. iki bin on beşte yedi yüz falan oldu ya da altı yüz. Sonra yıllar geçtikçe onların e, çoğu değişti mesela. Bir e, mesela atıyorum bir kış mevsimi bir yaz mevsimi olarak geçiyordu ya lig. Öyle geçiyor ya lig. O zamanlar mesela e, iki bin on yedide ücretler Riot ücretini oynuyorduk. Riot ücreti de şeydi. İşte kış mevsimine on sekiz bin, yaz mevsimine on sekiz bin de. Ama tabii iyi oyuncular bunların üstünde oluyordu. Aylık değil. Yani yıllığa denk geliyor. Maç başı değil. Aylık değil. Bu iki bin on yedi ücreti. Bu sezonluk. Ama mesela on sekiz on sekiz kaç, otuz altı yaptı. Hadi biraz bonuslarla falan kırk, on ay çalışıyordun. Ya paranın güzel olmasının sebebi bir anda zınk diye toplu geliyordu, anladın mı? Baker ne otuz oğlum, manyak mısın ya? Benim dediğim en düşük paraydı. Benim daha otuz altı bin en düşük paraydı. Eskiden böyleydi. Sonra işte değiştirdiler mesela. O şimdi yıllık yirmi bin oynayan bile adam var yani, anladın mı? Eskiden hani Riot izin vermiyordu. Abi oynuyorsan oyuncu minimum yıllık otuz altı bin T L para alıyordu. Ya Aatrox'la başlayalım ya. Şimdi öyle abi, aylık bin beş yüz iki bin liraya bile şeyi oyunu oynayan var. Ama o zamanlar o zamanlar tabii ülke ekonomisi o kadar da kötü olmadığı için o yıllık kırk kırk beş bin bayağı iyi geliyordu. Tabii ben böyle iki bin on sekiz gibi falan yıllık yüz yüz onlara çıktım. Sonra iki bin on dokuzun başında da bıraktım. Şöyle yapacağım ya. Bir de şu skinle oynayacağım. E, tamam, Lissandra top, ben mid oynayacağım beyler. Kassadin rahat oynasın. Bakalım ne olacak. Bayağıdır da oynamıyorum, hadi bakalım. Haydi. Farmlayacağız beyler. Ya Pyke'a karşı kazanmam zor olacak. Çünkü adamın da Ignite var. Bir de hani mid'de de oynadığımız için özellikle bu safhaları hayatta kazanamayacağımı düşünüyorum. Botu da bastım. Burayı aslında pushlayabilirim ya. Pushlayıp bir Ivern'ın yerini falan öğrenmeye bakabilirim. Kısa E'nin klaslığını gördünüz mü? Ward'umu koydum. Adamın Ignite olduğu için beyler kazanmam çok zor ki yani güzel bir takas yapsam bile herif canını fullleyip gelecek. O yüzden çok da bir şey yapmak istemiyorum ya. Şöyle şuna vurma geldiğinde ben de şuna vurayım. Tamam, farm to farm gidersen benim için iyi. Bir de adamı da yani güzel kontrol edebilmem lazım. Farmları düzgünce almam lazım. Tamam, gayet güzel. Şimdi o gidip canını fullleyecek. Benim buna dikkat dikkatli olmam lazım. Benim Pyke'a Pyke'a düzgün roam attırmamam lazım ya. Adamı kontrol edebilmem lazım beyler.
Şu model. Adam canını gidip toplayacak muhtemelen. Keşke Olaf gelse bana ya. Olaf'ın o ilk Q'yu kaçırması bir tık sıkıntı oldu. Çıkabiliriz buradan. Şu an güzel bak. Kassadin de farmlıyor, ben de farmlıyorum. Yani yaptığın neydi öyle be abicim? Olaf. Base atacak. Bir tane daha pushlayayım bakayım. Zaten herif base atacak. Yani mid mekaniklerine de çok e, lane böyle wave management'ına da çok hakim olmadığım için ben aslında bu kuleye vurmak istiyorum. Thresh'in Demolish'i de vardı aslında, vurabilirdik. Bunu alırsam güzel. Alacağım. Şu an flash'im yok. Beni kolay öldürebilirler ya. Buna dikkat etmem lazım. Şu vurduklarım resmen boşa yani. W'm yokken geri çıkıp oynamam lazım. Ivern'ı görmem lazım ki beyler. Şu an çünkü bir hook yersem anında öleceğim. Aynen şu burada muhtemelen öleceğim. Belliydi bak. Bunu yapmamam lazımdı. Ya direkt kaçmam lazımdı. Zor çünkü. Flash'im de yok ya. Olaf da Ivern'a outclass oluyor. Bu sefer E atsam da Pyke'ın ultisini ölecektim ya. O yüzden E atmadım. Ona yardım mı istiyorsun? Buna yardım etmemem lazım ama. Şu an mid lane zaten wave okey olduğu için saldım, adama yardım ettim. Şuradan abi gene safe oynayıp benim Pyke'a Roam'a gitti yani, yani adamı cezalandırmam lazım. Şu an adam ben, bana stun atarsa öleceğim beyler. O yüzden şöyle arkada duruyorum. Bota yürüyebilirim. Güzel. Alan oğlum Olaf. Olaf o neydi be abicim? Abo. Yok. Olaf berbat oynadı. Sadece bana gelince adam böyle oynuyor bu arada. Gördünüz mü Olaf'ı? Olaf harbi sıçtı suda. <laughs> Koyayım ya. Ulan o flash Q neydi öyle babacığım? Olaf. Bak bütün minyonları da kaçırdım sinirden. Elim ayağım titriyor. Neyse arada denk yemeyelim beyler. Bra aha bra. Tamam Pyke tap. Pushlayacağım şimdi, ben bir sağa sola koşabilirim beyler. Ward'umu koydum. Bizim sürekli bot oynamamız lazım ya. Sürekli.
Tamam, buradan kaçacağım. Ben öleceğim. Lissandra gelmiş. Kassadin S S verdim vermiş de yapacak bir şey yoktu oraya kadar girdikten sonra. Plate'leri alıyor Kassadin. Adamlar ne alacak o önemli. Şimdi Drake'i vermiş olacağız benim ölmemle birlikte. Yapacak pek bir şeyim yok ya. Herifler üç dört kişi geliyor ya. İşte bu mesela mid'e çok hakim olmamamdan dolayı, yani wave'e çok hakim değilim ya. Hesap yapamıyorum. Ne zaman girip ne zaman çıkacağımı anlayamıyorum. Yalnız burayı oynadık, burayı oynadık. Oynadık oynadık. Oğlum ne oldu lan öyle? Tamam, iki flash. Var mı? Hadi lan. Oy baba. Çok güzel Thresh ya aslanım benim. Thresh baba harbiden oy baba. Tam bu öyle bir hareketti. Tamam, bu güzel oldu. Pyke'tan shutdown da aldı Olaf. Ben Olaf'ı görmezsem adam hep iyi oynuyor. Benim ekrana girince adam sıçıyor. Onu fark edenler burada mı? Bunlar şimdi lane'de işte ha. Ben mi geliyorum bakayım. O adama tapa vurdurtmamamız lazım. Kassadin bir de T P atabilir ya. Tamam, atmıyor. Benim T P'm yok. Bir wave daha alıp değişmemiz gerekebilir. Bir S S vereyim. Ya bir oyun bes bir, bir fight'ları dönmeye başladığı zaman kazanacağız bence. Tamam, alın sap moda. <laughs> Al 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 al. <laughs> Sıkı sıkı. Alın abi, tamam. Bu top turret'ı bir iki kişi alsak güzel olur ya. Stun'ı bir yemesem var ya adamı duymuştum ya. At lan fil. Ay ben öldüm. Vallahi oynadım burayı. Burayı oynadım. Bence oynadım. Gayet oynadım. Gayet oynadım. Ee, Nurtan Movoto üçüncü aylığının verdiği Güzel, kuleyi aldık. Ivern'ı öldürdük. Ben öldüm karşılığında. Tabi Olaf kaçarsa on numara. Parası, ol parası olmayan adam hiçbir yerde değer görmüyor. Bunun hayatı be. Babacım bunu hak ettin sen. Bir de doğru git. Benim görevim cinle oynamak olacak. Aha. Bozdum lan herifi. Ay. Güzel çankladık adamlarım. Benim öyle yok Olaf, öyle bir şey yok abi.
Bura zor. Aa, yedik. Ee, Olaf çok kötü oynadı.
Lan görüyorsun ya adamı zaten. Pike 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 diyor. Ne pike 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 pike. Helal!
Buraya bu giderdi. Ne yapayım ki? Olaf Olaf sıçtı ya. Yürü yürü yürü. Yürü yürü oynadık buraya. Şu an benim ultim yok, sıkıntı. Bas o lanterna. Güzel. Lan beni bir bırak. Koyacağım şimdi. Baron. Bak fight'a dökmemiz lazımdı. Yoksa mesela fight'larda Pyke o kadar güçlü olmayacak. Ama e, biz side lane oyunu oynarsak Pyke bu sefer güçlü olacak. Çünkü karakter mobil, yani özelliği bu. O yüzden hemen botu falan grup olmaya baktık beyler. Ama oyun hala zor. Herifler Ocean Soul'u alırsa bayağı bir G G olacak bu oyun. Stera bitirip base atmak istiyorum. Aslında bunu yapmamam lazım da. Şu an Pyke Mike de ölüyor. En güçlü adamları yok. Yani bizimkilere bir tehdit yok şu an. Materyal hiç yok çünkü yanında yok derler mesela Olga abi bizim orada. Stera midde base atıp şimdi. Aslında bak bu da ya şu an komple yanlış oynuyorum oyunu da, bu oyunu yanlış oynayanlar kazanır. Normalde yapmam gereken ne? Önceden base atsaydım bu wave'de buradan pressure yapabilirdim veya yine durur pressure yapabildim ama yanlış oynadım. Base attım, itemimi aldım, güçlendim, T P bakıyorum sağa sola. Misali. Tamam bunu ver, veremeyiz abi. Bunu verdiğimiz an oyun G G. Bak mid'i de pushladık. Abi ne yapıyorsun sen Kassadin? Şu abi Jhin'in yanında durmam lazım. Wave'ler güzel. Bakın tapa, bota, mid'e. Şu an burada dursak bile herifler minyon kaybetmiş olacak. Bizim buradan adamları geçirmememiz lazım. Benim de şurayı tutayım. Bence durun burada. Fight'ı kazanmalarının imkanı yok bu adamların. Abi şunu öldür, şunu öldür. Çok güzel. Tamam öldü. Abi bir. Çok güzel. Bu kadar. Ben mid'e bir vurmayı deneyeceğim bakayım. Bizimkilerin gelmesi lazım şu an. Adamlar ölü. Tamam güzel. Helal. Bunu da alıp güzel bir reset mis. Fresh M V P ya. O adam ölecek. Tamam. Ha, devam etmenin bir mantığı yok ya şu an. Mid'den devam etmenin mantığı yok abi. Oyun bitmeyecek nasıl olsa. Jhin'i bekleyeceğiz. Blue adamların kamplarını alıyorum ki herifler iyice geri düşsün diye. Lissandra'ya bakabiliriz aslında.
W'yu tam şeyinde attım. Tamam, flash aldık. Bu flash'ı almamız demek bir dahaki fight'ta Lissandra'ya güzel play bırakmadık demek oluyor beyler. Yani bir Lissandra'dan bir flash ultiyle böyle güzel bir initiate göremeyeceğiz. Güzel oldu yani. Adamları korkutmak amaçlı yürüyorum sadece. Yani bir şey yapabileceğimden değil de bir E'sini alabilirim bunun. Mesela bir chunklasaydık şunu güzel olurdu. Tamam. Bir oyunu bitirmeye bakalım. Güzel. Gene abi sakin oynamanın meyvesini yedik gene bir şekilde gördüğünüz gibi. Sakin oynamanın meyvesini yedik. G G. Hadi bir şöyle bir sıfır. Şöyle bir sıfır. Şöyle bir sıfır. Aa aa. Bra aa. Zınk. Of. Bugün sırt çalıştım, sırtım nasıl ağrıyor biliyor musunuz chat ya? Şöyle bir sıfır abi, bugün on sıfıra gidiyoruz. Şöyle bir beyler. Plat ikiye ilk maçtan. Güzel maç kazanırsam direkt Diamond başlayacağız. Güzel böyle peş peşe iyi maç kazanırsam direkt Diamond üç falan başlayacağız. Adam Plat iki kanka. <laughs> Obi var.